Baykent hakem üçlüsü yönetiyor. Takım kadroları ilk 11'ler şöyle: Çetinkaya, İbrahim Kıvanç Salih, Musa Cengiz Mitru, Engin Ahmet, Erol Katri Mehmet Ali. Doğan Türk Birliği'nin ilk 11'i ise Tunç Caner Murat, Mustafa Yeşilada Afün, Orçun Cenker Melih Özer Ramadan tertibinde. Taç atışını Cenker kullandı. Ceza sahası oldukça kalabalık. Afün'den seken top Orçun, son vuruş yapılamıyor ve taca gönderiliyor top. Mustafa kullandı endirekt serbest vuruşu. Afün, Orçun. Orçun rakibinden sıyrıldı. Pası Caner'de. Caner'in ortası. Melih'i aşıyor top. Kıvanç karşıladı. İkinci hamle yine Kıvanç'tan. Özer sağ kanada aktardı. Ağabeyi Cenker ortaladı. Ramadan atak yapmak istiyor. Engin çeldi topu. Taç. Taç atışı kullanıldı. Ramadan'ın uzun vuruşu. Melih Özer'le Verkaç'a girdi. Ahmet karşılıyor bu atağı. Kıvanç. Mustafa'dan dönen top. Cenker. Cenker topu ağlara göndererek Doğan Türk Birliği'ni deplasmanda 31. dakikada 1-0 öne geçiriyor. Gol Cenker. Melih yükseldi Salih'le birlikte. Şimdi Mitru ilerlemek istiyor. İki kişinin ortasındaki pozisyonda topu kaybediyor. Orçun. Ara pası Caner. Kontrol edemiyor. Taç. Ve karşılaşmada ilk yarının sonu. İlk yarının skoru Doğan Türk Birliği 1, Çetinkaya 0. Karşılıyor bu kez. Engin ileriye aktardı. Uzun bir vuruş Mitru'dan. Kalecide kalıyor top. Ramadan ceza sahasında orta kale önüne, kaleciden dönen top, son vuruş orada Melih'ten. Top filelerde, karşılaşmanın 56. dakikasında skor 2-0 oluyor. İkinci gol genç futbolcu Melih'ten geldi. Kaleci Tunç'un uzun degajı Ahmet karşıladı. Yine uzun bir vuruş. Mitru ileriye aktardı. Orhan. Orhan.
Yeşilada karşıladı. Engin'in ortası. Caner'den dönüyor top. Ramazan'dan uzun vuruş. Cengiz karşılamak istedi. Tekrar Ramazan. Bu kez Salih karşılıyor. Erol. Uzaktan vuruşu kaleci Tunç'ta kalıyor top.